Enflasyonda düşüşe paralel olarak faizlerde gerileme beklentisinin öne çıkması kredi oranlarına da haftalardır yansıyor. Faiz oranı %2.09'a kadar geriledi. Peki 100 lira ihtiyaç kredisinin geri ödemesi ne kadar? İşte yanıtı.
Ne kadar düşse o kadar iyi.
20 lira çektim.
Ne kadar geri ödedin?
25-30 arası. 3.90'dan çekmiştim.
Faizler 2,09'a kadar düştü. Şimdiki faiz oranıyla 20 bin lira ihtiyaç kredisi çekseydi 5 bin lirası cebinde kalacaktı.
300 baz puanlık bir faiz indirimi geldi.
Şimdi çekmek ister miydiniz 2,09?
Ya şimdi artık şu anda ihtiyacım yok.
Kredi faiz oranlarındaki düşüş ivmesi hız kesmeden devam ediyor. İhtiyaç kredilerindeki faiz oranı 2,09'a kadar geriledi.
Şu anda bir banka %2.09 aylık faiz, 9.877 lira geri ödeme, toplamda 118.526 lira olarak 12 ayda 100.000 lirayı geri ödüyorsunuz. 13-15 bin lira arasında bir avantaj oluşuyor.
Tabii ki düşsün.
%2.49 uygulayan B Bankası 10.118 lira aylık ödeme, toplamda 122.266 lira ödemeye tekabül ediyor.
Mesela 3,49 oranında ihtiyaç kredisi veren bir bankadan 12 ay vadeli bir kredi çektiğiniz takdirde geri ödemesi 131.879 lira, aylık ödemesi de 10.990 lira. İşte eski faiz tutarıyla şimdiki düşen faiz oranını karşılaştırdığımız takdirde tüketicinin cebinde 15.000 lira kalacak.
Para Politikası Kurulu 11 Eylül'de toplanacak. Kredi faizlerinin daha da düşeceği öngörülüyor.
Yine bir indirim bekliyoruz. Neden bekliyoruz? Çünkü yıllık enflasyonda %33,5'ta şu anda ve gittikçe düşme trendinde olduğu için de faizler de buna bağlı olarak aynı şekilde düşüyor.
Uygun ödeme koşulları iyi olur tabii de. İnşallah daha da düşer.